Saadetler diliyorum.
Üçüncü çocuklarını bekleyen Halit Ergenç ve BergüzarKorel çifti ilk kez konuşan o sözlerine çok şaşıracaksınız.
Ben korkuyorum biraz. Onu düşünmemeye çalışıyoruz.
Geçtiğimiz günlerde BergüzarKorel ikinci çocukları Han'ı kucaklarına almalarının üzerinden kısa bir süre geçmesine rağmen yine hamile olduğunu açıklamış, hayranlarını şaşırtmıştı. Kız çocuk beklediklerini öğrendiğimiz çifti tatil yaptıkları Bodrum Gümbet'te yakalıyoruz. Halit Ergenç kız babası olma konusunda ilginç bir itirafta bulunuyor. Korkuyorum.
Bu sefer kız olması çok değişik.
Bir farklı bir heyecan var mı kızın?
Var.
Korku var korku.
Ben korkuyorum biraz.
Halit'te korku var.
Yani e, beni biraz parmağında oynatır gibi geliyor. O yüzden biraz korkuyorum.
Bergüzar Hanım yıllardır zaten e, kız çocuğu istediğini daha önceki röportajlarında da söylemişti.
Evet.
E, onun için ayrı bir heyecan olmuştur muhakkak ama.
Tabii. Tabii. Yani e, onun heyecanı, beklentisi falan bizde e, inanılmazdı. Neyse e, testin kontrolleri yaptırdıktan sonra inşallah mutlulukla kucağımıza alacağız diye bekliyorum.
Çok şükür sağlıkla inşallah.
Bebeğin kendileri için sürpriz olduğunu belirten çift daha yeni doğmuş olan Han'ın ardından evde bir bebeğin daha olmasının zorluğu karşısında şu sözü ediyorlar. Düşünmemeye çalışıyoruz.
Mı?
Onu düşünmemeye çalışıyoruz. Göreceğiz. Zaman gösterecek yani. Mutlaka tabii. Üç çocuk olacak.
Ya öyle zor bir süreç yaşadık ki bütün yani dünya olarak. Demin de onu konuşuyorduk arkadaşlarımızla. Ee, artık böyle çok şükür yani her şeyi şükreder hale geldik. Böyle minnet duyuyoruz yani. Hani hep biraz öyleydik. Ama hani sağlığımız yerinde, çocuklarımızın sağlığı yerinde.
Şükürler olsun. Evet.
Allah nasip etti. Hiç beklemediğimiz bir anda sürpriz bir şekilde geldi ve sürpriz bir şekilde öğrendik. Dolayısıyla ondan sonra hani bize laf düş söylemek düşmez. Hani diyorum ki bir şekilde Allah onun da gücünü verecek herhalde.
Tabii ki.
Bergüzar Hanım 21. haftasını dolduran kızına neden Leyla ismini verdiğini şu sözlerle açıklıyor.
Leyla isminin bir anlamı, önemi vardır muhakkak.
Yok şey demişler aslında hani film için filan demişler filmdeki ilk oynadığım karakter falan hiç alakası yok. Böyle yani kendimi bildim bileli çok s- seviyorum.
Dergisi çok seviyor. Ben de seviyorum Leyla'yı.
Yani ben Leyla ismini hep çok sevdim.
Şükür.
Allah nasip etti yani çok şükür çok mutluyuz.
Şükürler olsun.
İnşallah sağlıkla gelsin dünyaya.
İnşallah.
Biz bekledik ki hani tam bütün kontrolleri bitsin de sağlıklı olduğu haberini alalım ondan sonra paylaşalım istedik. O yüzden daha geç paylaştık. Ee, ya- evet çok şükür yani.
Şimdilik her şey yolunda görünüyor arkadaşlar.
Pandemi döneminde setlerden uzak kalan Halit Ergenç şaşırtıcı bir cümle kuruyor. Çok çalışmam lazım.
Çocuğa bak.
Dair
Çalışacak mısınız bu dönem?
Tabii mecbur.
Çok çalışmamız lazım.
Çok çalışmamız lazım. E, şu anda kesin bir şey yok ama e, yani olacak tabii ki çalışacağım.
Birkaç sene önce Vatanım Sensin'de çok başarılı olan karı koca hayranlarını sevindirecek bir de açıklama yapıyor. Aynı projede yer alabiliriz.
Fikir alıyorum, konuşuyoruz.
Konuşuyoruz.
Ondan sonra e, illaki oluyor.
Hala bazen konuşuyoruz. Acaba vatanım sensinden sonra böyle bir şey daha beraber oynar mıyız diye.
Ya evet, ay,
Evet.
Beraber olur mu bu arada? Var mı bir
Niye olmasın ki? Şu an bir teklif yok ama yani iyi doğru bir projede böyle beraber olmamızın bir faydası olup hani şey, e, hikayeyi doğru çıkartabileceğimiz bir formülde neden olmasın ki tabii.
bilmem soralım güzel olur mu? Vatanım Sensin bizi en çok mutlu eden şeydi. Biz çok korkuyorduk hani karı koca nasıl olacak yani? Çünkü benim en son hatırladığım Arzum Onan Mehmet Aslantuğ'ydu yani yıllar önce. Sonra çok karı koca hatırlamıyorum uzun dönemli bir dizi. Ee, karı kocanın rol aldığı falan. Biz böyle çok korktuk. Yani inandırıcı olacak mı? Nasıl olacak? İnanın biz sette bile <laughs> unutuyorduk yani. Ve insanların en çok söylediği şey oydu.
Tabii.
Yani karı koca olduğunuzu hiç hatırlamıyoruz bile. O anlamda Vatanım Sensin benim için hani çok tabii böyle e, çıtanın çok yükseldiği bir şey oldu.
E, işe girince değişiyor hikaye.